Gel. Pis, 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 pis. Gelin buraya. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda bu küçük bırık kediler var ya. Bunlara ilk defa yemek vereceğim. Şurada bir deneme yapacağım. Şurada tavuk kızartmıştım. Gel. Pis, pis, pis. İki tanesi de koltuğun altına gitti. Daha bunları yeni getirdim. Biliyorsunuz konteynerdalardı. E bakalım bunlara yemek yedirmeyi başarabilecek miyiz? Gel. Pis, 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 pis. Gel kızcık gel. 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 Bir bakalım. Gel. Pis, pis, pis. Al. Al bakalım yiyebileceğim mi? Al. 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 Pis, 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 pis. Al. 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 Dostlar bunlar yemek yemeyi bilmiyor. Daha hiç ilk defa yemek yiyecek. Yani şu biri koltuğun altında. Gel gel. Gel. Gel kızım gel. Pis, pis, pis. Bak senin bu minnacıklar yaramazlık yapıyor. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel kızım gel. Zilli. Pis, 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 pis. La oğlum durun lan şurada. Ana kaçacak bak. Gel. Gel. Ya durun şurada. Annenizin yanında durun. Gel. Yani şu bıdık da geldi. Dostlarım denedim. Hiç böyle yemeğe bir ilgi göstermiyorlar. O yüzden hiç zorlamayacağım. Herhalde daha erken. Ben kediler hakkında çok bilgim yok. Mesela köpekleri biliyorum ama şu an bunlar dördüncü haftaya girdi. Yani neredeyse bir aylık olacak. Allah'ım şunu tatlılığa bak ya, minik zil. Lan ana oyun da oynuyor. Baba bak kaçtı oraya. <laughs> Çok tatlılar ya. Gerçekten pis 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 pis. Gel. Bunlara böyle küçük bir yer yaptım burada. Biliyorsunuz eve geldim. Bu oda kullanılmayan bir oda.
Dedim konteynerde kalmasınlar çünkü artık ben buraya geçtim. Burada acil işte zaten daha önceki videolardan biliyorsunuz. Şu boyanacak. Dolap gelecek buraya. Bir de banyo yapılacak. Şu çatlağı falan gidereceğiz. Ondan sonra halı malı serip artık burada aktif bir şekilde yaşayacağız. Konteynerde durmak istemiyorum dostum. Konteyneri şu an sadece tuvalet, işte banyo, onun için kullanıyorum. Bakın yarım surata bakın. Bu yarım surat. Lan çok tatlısın sen. Gariban ya. Dur hadi dur. Bir bırakalım bunlar burada biraz alışsın. Şimdi yeni geldiler. Dostum biraz dağınık. Kusura bakmayın. Şunları bir toplayayım. Buraya bir çöp kutusu alacağım. Bunlar orayı sevmedi. Bakın. Ben bunlara ne yapacağım? Battaniye oraya getireceğim. Gel zil gel. Gel zil. Al. Al. Gel gel gel. Bunlar burada uyuyacak. Heh. Koltuğun altında yaşayan kediler. Şimdi bunlar bir de kuma alıştıracağız bunları. Bıdık. <laughs> Bunları kuma alıştıracağız usta. Bunlar kuma tuvaletini yapmayı öğrenecek. Şu an bunların tuvaleti öyle çıkmıyor. Annesi temizliyor. Yani bunlara annesi bakıyor. Temizliklerini annesi yapıyor. O yüzden bu garibanlar burada takılacaklar. Şimdi alışırlar onlar. Yani şu perdenin olmayışı çok aydınlık yapıyor. Şu an hepsi koltuğun altında. Bir denedim olmadı. Şurada bir tavuk daha var. Bunu da Memati'ye vereceğim. Memati özel diyette. Memati. Al. Şişt, pif. Hayır sen. Durun durun durun. Al. Aslan. Allah baba o da almaya çalıştı. Dostum mamoş yedi. Baba yiyor. Kilo alsın. Bir an önce bunu kilo aldıracağım. Toparlasın. Bir de dostum biliyorsunuz kuş bulmuştum. Bu kuş öldü. Yani tuttum. Bir saat falan yaşadı, ondan sonra öldü.
Ya arkadaş bakın şu tavuk kaplarını iki dakikada mahvedip çöp ediyorlar etrafı. Şu tahtaları da kaldırıp şuraya bir yere bir geçici uçum kümesi yapacağım. Güvercinler için artık kuş uçurmak istiyorum. Şimdi koyunlar nerede? İki tanesi sabahtan beri salık. Gel gel gel. Gel. Bak geliyorlar. Şimdi onları içeri alıp bu kardeşleri salmam lazım. Dur sen çıkma, sen çıkma. Bunlar üçlü olunca çete oluyor. Geç bak, geç. Geç. Ya. Ya Fif bırak. Gel. Hadi kral, hadi gelin hadi. Ya sen de dur abi, çık. Başka zaman çık desem çıkmazsın ha. Dur dur. Geç. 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 Ya ya ya. Woo. Neyse girmek istemiyor. Memati'ye bak, buraya geldi. Tavuk kümesini bir kontrol edeceğim. Başka yumurtlayan falan olmuş mu? Bakın şu kapı var ya, şuraya küçük bir delik açacağım. Tavuklar buradan girip çıkabilecek. Bu şekilde köpekler buraya gidemeyecek. Köpekler çünkü dostlarım bu hece bunların yumurtasını yiyor. Bakalım burada bir yumurta göremiyorum. Bunlar buraya yumurtlamıyorsa başka bir yere yumurtluyor. Ama nereye? O zulayı bulmam lazım. Bak bak bak. Bak bunların karnı nasıl doymuş. Şu erkek dostlar, bakın şu da erkek. Bir tane kız bu var. Bu ikisi duracak. Şu e, amcamgil kesecek bunu kurbana. Şu var ya. Aslında şunu da güvercin kümesi olarak kullanabilirim. Yalnız bunu buradan taşıması dert. Mecbur söküp sökmem gerekiyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Tam benim idari uçum kümesi yapabilirim. Biraz daha güzelleştirip bunu. Ama ağır mıydı bu ya? Tek kişilik kalkacak bir şey değil.
Rohan'a bak nasıl ötüyor ya. Rohan. Rohan kızın biri orada kaldı. Hay! Şşt! Aman bir an dedim tavuğu falan mı yakaladı? Dur kral dur. Dostlarım burada iki tane güvercin var. Onları uçurdum. Biraz eke kuş uçuracağım. Aldığım yavrulardan uçurmak istemiyorum. Hem şunları göreyim. Bunlar bana gelmişti ama bakıcı olarak kullanıyordum belki. Biraz nefeslendireceğim bunları. Hava inanılmaz güzel ya. Şimdi dışarıda işlerimi hallettim. Buraya geldim. Baktım hani altta yatıyorlar mı diye, yatıyorlar. Zilli burada oturuyordu. Tabii ben girince hepsi ayaklandı. Ee, ben de bunları aldım. Şimdi dostlar burada dört tane kedimiz var. Bunların iki tanesi sahiplendirilecek. Yani büyük bir ihtimal bunların bir tanesini ben kendime tutacağım. Hangisini tutacağım bilmiyorum. Bir tanesi amcamgile vereceğim. Geriye iki tane kalıyor. Yani mesela bakın şu yavru var ya. Bu yavruyu eğer sahiplenmek isteyen olursa yol ücretini karşılayacak şekilde ben gönderebilirim bunu. Otobüste gidebilir. Bu, bu kesinlikle bizde durmayacak. Bunu verebilirim. Şu bende kalabilir. Bu yaramaz bir şey olacak. Biraz yabik olacak bu. Bunlar biliyorsunuz demiştim ya, an, e, babaları yaban kedisi olabilir değil dostlarım. Sokak kedisiyle eşleşmiş. Zaten Zilli de sokak kedisi. Gerçekten ben e, size çok tavsiye ediyorum sokak kedisi beslemeyi. Bunlar çok güzel oluyor dostlarım büyüyünce. Şuna bakın, garibancık. Ana. <laughs> Ben aslında bunların hepsini kendime tutmak isterdim. Ama dostlarım çok olacak ve hepsi de kız bunların. Erkek yok aralarında. Bakın bu da kız, o da kız. Şuna bir bakayım. Aynen hepsi kız. Şu zilliye çok benziyor. Gel, gel kızcık buraya. Bakın bu zilliye acayip benziyor. Zilli o da süt emiyor da bak. Anam senin patilerin üşümüş. Minik patilerin üşümüş. En güzelleri ama şu bakın. Bunun tüyü bir tık uzun bunlara göre. Bunlar kısa tüylü, o uzun. Şu da çok şirin ya. Bak bak. Gel, gel kız buraya, iyi oldu. Bunları buraya aldım. Dibimde olsunlar.
Çünkü bunlar artık oyunlar yapıyorlar. Bunlar mama yemedi ama. Herhalde ama ayakları buz gibi ya bunların. Kız. Bu çok şirin, yüzüne bakın. Bir de bunun renk tonu da değişik. Bakın şu gri geliyor şunlar. Bunda siyah yok. Mesela şunlar gri. Çok güzel de bir yüzü var. Tatlı böyle. Ana çok tatlı. En, en tatlıları bu. Ana, ana, ana. <laughs> Dur dur dur. Dostlarım bayramdan sonra isteyen olursa bunu sahiplendiririz. Gönderirim. Dediğim gibi yol ücretini karşılarsınız. Bu bir tane daha işte seçebilirsiniz. Bakın geriye seçenek bu var. Bir. Bu da olabilir iki. Bu da olabilir üç. Süt emiyor, rahatsız etmeyeyim. Instagram'dan bayramdan sonra D M'den yazabilirsiniz bana. Burada da videomu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.